Bugün set arasının konuk oyuncusu Şükrü Üçüncü. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi sana çok kısa 10 soru soracağım.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Abi sette en çok neye gülüyorsun?
Ya sette en çok kendi takım arkadaşlarıma gülüyorum. Ömer Naci'ye çok gülüyorum ama Burak abi ve Önder abi benim için vazgeçilmez. Öğretmen kadromuzun abileri. Onlarla birlikte eğlenmek çok hoş.
Tamamdır. Abi set arasında ritüelin var mı? Kahve, çay, müzik gibi.
Ya ben ha şunu sana söyleyeyim. Ben ömrümde en fazla filtre kahveyi burada içtim. Çünkü hiç kahve ve çay normal hayatımda da pek nadir azdır. O yüzden dolayı öyle bir rutinim yok ama kendi kendime deli deli gezmeyi seviyorum boş boş sette.
Abi canlandırdığın karakterle alakalı gerçek hayatta bir şeyin var mı?
Bir tek ismimle canlandırdığım karakter aynı. Geri kalan işte deli dolu bir adam işte ya. Kendine kafasına göre oynuyorum yani.
<laughs> Aynen öyle. Abi bu karakterin repliği olsa gerçek hayatta ne olurdu sence?
Küfredemiyoruz değil mi?
Yok, küfür edebiliyoruz zaten.
Siktirin gidin ne olurdu ya.
<laughs> Evet, bunun gibi bir şey.
Evet.
Bu sette en zorlandığın sahne.
Gece sahnesi özür dilerim. Yaylada ilk gün sabah çekim yapmıştık ya, bak güneş yaktı böyle, hatta kollarım mollarım hep gitti. Onda çok zorlanmıştım.
Oyunculuk dışında başka bir meslek olsa ne yapardın abi?
Gazetecilik, zaten ben gazeteciyim.
Tamam.
Yani oradan gazetecilik yaptım uzun yıllar. Gene gazetecilik yaptım. Ben gazetecilik için doğdum. Medya sektörü için doğdum. Çok küçük yaşta girdim medya sektörüne.
Evet, normalde de tiyatrocusun.
Evet, normal kendi tiyatrom var ayrıyetten.
Tiyatro çekiyor.
Ama yani gene gazetecilik yapardım. Gene bu işi yapardım yani. Gazetecilik, tiyatro, sinema oyunculuğu. Gene aynısını yapardım.
Peki abi sahneye hazırlanırken ya da evden gelirken dinlediğin bir müzik var mı? Ya da şarkın favorin?
Ya benim şöyle Anadolu ezgilerini daha çok severim. Böyle rutin olarak takıldığım bir şey yoktur. Karmaşık her şeyi dinlerim. Rap hariç. Rap dinlemem. Hoşuma da gitmez.
Tamam. Abi sette en çok kiminle şakalaşıyorsun?
Ömer Naci'yle.
<laughs> Favoriniz.
Favorim Ömer Naci şöyle, Ömer Naci'den 5 film falan çektik Ömer abiyle. O yüzden o bana takılır, ben ona takılırım ya.
Aa, abi bu projenin sana kattığı sence en güzel şey ne oldu?
Ya bu projenin bana en güzel kattığı şey Taraklı oldu. Taraklı'yı ya daha önce bir projede daha buradaydım. Burada başka şeyler öğrendim yani. Çok enteresan Taraklı'yı öğrendim. Sonra güzel abilerle çalıştım. Hoş yani. Başka aynı.
Onun dışında abi çekim bittiğinde ilk yapmak istediğin şey ne?
Duş almak. Çünkü çok sıcak tabii. Burası ben yani Sakarya'nın bu denli sıcak olduğunu bilmiyordum. 40 derecelere çıkıyormuş. 45-46'ya çıkıyormuş. Gün içinde öyle diyorlar.
Evet.
Ben de koşarak duş almayı seviyorum. Gidiyordum soğuk suyun altına. Ah oy öyle yani.
Buradan izleyenlere söylemek istediğim şey var mı abi?
Hepsini çok seviyorum. Filmimizi izlesinler. Kendilerine iyi baksınlar. Taraklı'ya da Ağustos'ta gelmesinler. Temmuz ve Ağustos'ta.
<laughs> Teşekkürler abi.